Merhaba, kanalıma hoşgeldiniz. Ben bugün sizlerle birlikte çanta sapı öreceğim. Çantanın videosunu çekmiştim daha önce. O çantaya, yani şiş örgü çantası, direkt linkini yukarıya ekliyorum. Oradan da ulaşabilirsiniz. İsterseniz o çantayı kullanabilirsiniz. Dilerseniz farklı herhangi öreceğiniz bir çantaya e, bu sapın yapılışını kullanabilirsiniz. Bu sap düz örgüden oluşmuyor. Ortası örgü, yanları şu şekilde zincir. Aksesuarcılardan temin edebilirsiniz bunları. E, bu yüzden bununla ilgili soru alıyorum. E, ortasını örgü yapıp buraları nasıl sağlam bir şekilde birleştiriyorsunuz kısmı ile ilgili. Bu videoyu inşallah bunun için çekiyorum. Hep birlikte göreceğiz. Ben e, bunu yaparken önce arasını örüp sonra birleştirme yapmıyorum. Direkt olarak aksesuarın içerisinden örmeye başlıyorum. Penye ipimi alayım ve bunun için ben şöyle de göstereyim. Arkadaşlar altı milimetre tığ kullanacağım. Evet, bu aksesuarım. Aksesuarımın içinden tığımı geçiriyorum ve tabii ki ipimi dolayıp alıyorum. Hem kısa hem uzun öreceğim iki ip var. İkisini de aynı anda buradaki halkadan çıkartıyorum. Bunu bir kez daha yapıyorum. İki ipi aynı şekilde çıkartma işlemi. Bunu böylelikle sıkılamış olduk burayı. Ve şimdi kısa olan ipi buluyorum. Ve bu şekilde ilmeğin içerisinden çıkartıyorum. Bu ipi şimdilik ellemiyorum. En sonunda e, ilmeklerin içerisinden geçireceğiz. O ipimiz orada kalıyor. Şimdi yapacağım örgümü döndürmek ve buradaki iki parçadan tığımı geçiriyorum. İpimi doluyorum. İpimi çekiyorum ve normal bir şekilde sık iğne yapıyorum. Tekrar örgümü döndürüyorum. Bu tepede kalan kısma tığımı geçiriyorum. İpimi yine çıkartıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Döndürüyorum. Tepede kalan iki adet Ve buradan geçiriyorum. Tekrar döndürüyorum. Şu şekilde buradan geçiriyorum. Ve bunu bu şekilde örmek istediğim uzunluğa getirene kadar örüyoruz. Evet, örmek istediğiniz uzunluğa gelene kadar örüyorsunuz. Çıkan şekil bu oluyor. Oldukça sağlam ve esnemeyen bir e, örgü elde ediyorsunuz. Bitirmeden önce ben diğer ucunu da örerek devam ettireceğim. Bunu bu şekilde yapıyorum. Örgümü örecekmiş gibi çeviriyorum. Aksesuarımı geçiriyorum tığımdan ve sonra yine örecekmiş gibi ilmeğin içerisinden geçiriyorum. İpimi alıyorum, çıkarıyorum ve normal bir şekilde yine örgümü yapıyorum. Bu şekilde. Bundan sonra bir adet normal zincir çektim. Zincirimi de çektikten sonra ipimi kestim ve yine buradan düz bir şekilde çıkardım. Şimdi yapacağım şey iki ip, iki ipi de içeriye doğru ilmeklerin içerisine gizlemek. Bunu da burada kalan ilmekleri görüyorsunuz. İpimi bu şekilde bir buradan bir buradaki ilmekten bakın ip belli olmuyor. Tekrardan buradaki ipten ve yine Yanındakinden geçirerek ipimi yok ediyorum. Aynı işlemi burası için de uyguluyorum. İpimi bir buradan, bir buradan. İpimi her iki tarafa da yedirdikten sonra kalan kısımlarını kesiyorum. Ve sapım hazır. Dilediğiniz çantaya, dilediğiniz şekilde ucuna da yuvarlak halkalar takarak ya da D halkalar takarak kullanabilirsiniz. Videomu faydalı bulduysanız beğenme tuşuna basmayı lütfen unutmayınız. Diğer gelecek videoları kaçırmamak için de kanalıma abone olmayı ihmal etmeyiniz. Kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.